Herkese selam, ben Ceren. Bugün Gratis'in YouTube kanalında ben konuk oluyorum. Birlikte bayram ve tatil alışverişimi inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bu güzel peştemal ve havlulardan başlamak istiyorum. Özellikle bu peştemalin renk geçişlerine bayıldım. Tam benim rengim. Bu şekilde üçlü kendime set yaptım. İki tane peştemal, bir tane havlu şeklinde. Şöyle göstereyim. Tatil çantama geçebiliriz bence. Portakallı olanını seçtim. Pembe ve turuncunun uyumu çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim hatta. Uyumlu olması için de böyle bir makyaj çantası aldım. Güneş kremimi, lip balmımı, tarağımı, gözlüğümü hepsini içine koyup birlikte taşıyacağım. Gelelim bayram ve tatil alışverişime. İnanılmaz güzel şeyler aldım. Hadi birlikte inceleyelim. Öncelikle Bee Beauty'nin sıvı saç kreminden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz denizden çıktıktan sonra saçlarımız çok fazla karışıyor ve tarama kolaylığı sağlaması için bunu kullanıyorum. Çok güzel kokuyor. Tam bir yaz kokusu. Çantamıza atalım. Bir diğer saç favorilerinden biri de Benri'nin saç köpüğü. Biliyorsunuz yazın toplu saçı çok kullanıyoruz ve ıslak saçı direkt köpükle şekillendirip toplamak çok pratik oluyor. O yüzden Benri'nin bu saç köpüğünü tercih ediyorum. Diğer bir favorimi de çantamıza atıyoruz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim, bunların hepsini gratis kartla bayramı başlatan indirimler sayesinde aldım. Siz de bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız en yakın gratis şubesine gidebilirsiniz. Size iki tane tarak göstereceğim. İkisi de birbirinden kullanışlı. Bir tanesi duştan sonra kullanıyorum. Eklips'in bu fırçası. Şöyle göstereyim yandan da çok güzel. Hatta hemen birlikte deneyelim. Saçımı çok güzel açıyor. Bunu da tatil çantama atıyorum. Denizden, havuzdan çıktıktan sonra biliyorsunuz saçlarımız çok karışıyor ve size az önce bir saç spreyi göstermiştim. Onunla birlikte kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir şekilde saçlarımı açıyorum. Hemen çantama atalım. Tatil çantamın olmazsa olmazlarından biri de tabii ki tokalar. Özellikle inci detayları bu sene çok moda. Gördüğünüz gibi kolye detayında da kullandım. Denize girerken ya da havuza girerken saçımı toplamadan giremiyorum. O yüzden mutlaka çantamda şöyle tokalar bulunduruyorum. Bunları da çantamıza atıyoruz. Yazın en gerekli şeylerinden biri de body scrub'ları. Pürüzsüz bir ten, çilek bacak görüntüsünden gerçekten nefret ediyorsanız bunu mutlaka kullanmanız gerekiyor. By Organic Shop'ın şöyle tatlış, pembiş bir body scrub'ı. Çok güzel kokuyor. <laughs> Hemen birlikte deneyelim. Çok güzel kokuyor. Bayıldım. Böyle dokusuna da birlikte bakalım. Şeker gibi. Pamuk şeker gibi. Hemen deneyelim.
Vücudunuzu hem pürüzsüz yapıyor hem de nemlendiriyor. Bence mutlaka bir scrub edinmelisiniz. Sizin için deneyip ve yıkayıp geldim. Şu parlaklığa bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Yazın böyle bir ten hepimizin en çok istediği şey olabilir. Ve bunu da tabii ki çantamıza atıyoruz. Size duş favorilerimden birini göstereceğim. Bee Beauty'nin bu narlı duş jeli. Kokusunu keşke size gönderebilsem. O kadar güzel kokuyor ki ve bu lifle muhteşem ikili oluyorlar. Bunlar da tatil çantasına gidiyor. Tatil çantasının ve sadece yazın değil kışın da kullanmamız gereken en önemli şey güneş kremi. İki güneş kremi göstereceğim size. Biri Benri'nin Seyahat Boy yüz ve vücut için kullanılan güneş kremi. Diğeri de Bee Beauty'nin leke karşıtı güneş kremi. İkisi de birbirinden güzel. İkisini de çantaya atacak. Boyutları gayet ideal. elli milimlik ve elli faktör güneş kremleri. Bunlar da seyahat çantama gidiyor. Şöyle güzel bir set aldım. Tasarımlarına bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Sırayla hemen gösteriyorum. Öncelikle yüz güneş kremi elli S P F. Tabii ki biliyorsunuz ki güneş kremi inanılmaz önemli. Özellikle yazın plajda, havuzda mutlaka ve mutlaka iki saatte bir yenilememiz lazım. Diğeri de bronzlaştırıcı yağ. İnanılmaz güzel kokuyor. İçerisinde altı tane yağ var. Yağlı bir his bırakmadan çok güzel bir şekilde bronzlaşmanızı sağlıyor. Şöyle gösteriyorum. Bir diğeri de bronzlaştıktan sonra rahatlatmak için sürdüğümüz jel. İnanılmaz güzel kokuyor bu da. Serinin diğer bir ürünü. Hemen hatta biraz bronzlaşmışken deneyelim. Hiç ağır his bırakmayacak cinsten çok güzel. Hemen hızlıca emildi bile, şöyle göstereyim. Yine ışıl ışıl bir ten. Yazın en sevdiğimiz. Bu üçü de hemen tatil çantama gidiyor. Kesinlikle her seyahat çantasında olması gereken bu seti aldım. Renklere göre ayırıyorum işte şampuan, saç kremi, duş jeli, o an neye ihtiyacım varsa da yüz temizleme yağı. Ben çift aşamalı temizlik yapıyorum sürekli güneş kremi sürdüğüm için. Yine bunlar da Eklips'in ürünleri. Şöyle yakından da göstereyim size. Renkleri çok tatlı. Hemen şu ortadakine duş jelimi koyacağım. Duş jelim pembe olduğu için kafa karışıklığını ortadan kaldıracağım. Hatırlıyorsanız bunu size az önce göstermiştim. Harika kokuyor. Çok güzel. Bunu da böyle çantama atıyorum. Pandemiden sonra kolonyasız gezmeyenlerdenseniz eğer bu kolonyaya mutlaka bakmanız lazım. O kadar güzel kokuyor ki.
İnanılmaz güzel kokuyor Bodrum mandalinası, hatta hemen şöyle gösteriyorum. Şişenin tasarımı da çok hoşuma gitti. Boyutu biraz büyük olduğu için biliyorsunuz ki bu seyahat boy şişelerimizi yanımıza götürüyoruz. Hemen dolduruyorum. Kolonyayı da çantama atıyorum. Şimdi en sevdiğim ve eğlenceli kısımlardan biri makyaj malzemeleri. Harika bir yaz paleti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renklere bakar mısınız? Tam yaz renkleri. Beaulis'in Flash It paleti. Hemen birlikte deneyeceğiz. Pigmentasyonuna bayıldım. Renkler inanılmaz. İnanılmaz iyi bir pigmentasyonu var. Renkler zaten harika. Hala parmağımda ve elimde var ve gitmedi. Yazın biliyorsunuz renk renk ve cıvıl cıvıl makyajlar yapmaya bayılıyorum. Şöyle. Turuncu da favori renklerimden biri. Böyle karıştırarak da çok güzel renkler elde edebilirsiniz. Tam bir gün batımı renkleri. Aşırı güzel bir palet. Hatırlıyorsanız size az önce çok güzel bir makyaj çantası göstermiştim. Şimdi bu çantayı birlikte dolduracağız. İlk başta bu yaz far paletimle başlıyorum. Hemen çantama gidiyor. Makyaj çantamın olmazsa olmazlarından biri bu fırçalar. Tabii ki inanılmaz yumuşaklar. Şu dokuya bakar mısınız? Şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel makyaj fırçaları. Eklips'in makyaj fırçalarına zaten bayılıyorum. Ama bu serinin renkleri, yumuşaklığına ayrı bayıldım. Gerçekten çok güzel. Far fırçası, fondöten fırçası, allık ve pudra fırçası inanılmaz güzeller. Mutlaka bir bakın derim. Bunlar da makyaj çantama gidiyor. Beaulis'in bu Bloom It krem allığını size göstermek istiyorum. Rengi o kadar güzel ki böyle güneşten yanmışsınız gibi bir rengi var. Krem olduğu için yapısı çok güzel gözüküyor. Cildinizi ışıl ışıl ve böyle tatlı bir pembelik veriyor. Şöyle göstereyim. Çok da güzel kokuyor. Siz de benim gibi böyle makyaj malzemelerini her şey koklayanlardan mısınız? Bu da çantama gidiyor. Beaulis'in bu Pearl It Highlighter'ını size göstermek istiyorum. Işıl ışıl makyajlar seviyorsanız inanılmaz. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel bir tonu var. Tam böyle şampanya rengi gibi bir renk. Sunglaze dokuz yüz otuz numarası. Şöyle hatta uygulayalım birlikte. Nasıl güzel parladığını göstereyim. Dokusu ve yapısı da inanılmaz güzel. Mutlaka bir highlighter edinmeniz gerekiyor. Bu highlighter'a bakın. Bu da makyaj çantama gidiyor. Size favori Beaulis rujumu göstermek istiyorum. Hatta dudağımda da bu var. Birlikte de tazeleyebiliriz. Beaulis'in bu Zip It yüz on yedi numarası. Rosie. Hemen birlikte tazeleyelim.
Sizce de tonu çok güzel değil mi? Bayıldım. Bu da çantama gidiyor. Hazır festival konser mevsimi açılmışken size çok güzel bir glitter göstereceğim. Ben böyle şuralara ve göz kapağıma glitter uygulamaya bayılıyorum. Zaten sık sık bende de görüyorsunuz. Şöyle hemen deneyelim. En sevdiğim ışıldamak.
Biraz daha yukarıdan.
Şöyle bir yapısı var. O kadar güzel ve dolu dolu ki böyle hani bazı glitterlar şey olur ya, çok yoğun olmaz. Ama bu ışıl ışıl. Ne kadar güzel parlıyor. Gold yansımaları var bu şekilde. Çantama gidiyor. Size Beaulis'ten iki tane ruj göstereceğim. Bir tanesi bronz makyaj yaptığınız zaman kullanabileceğiniz renklerden. Şöyle göstereyim. Numarasını da hemen söylüyorum. iki yüz seksen altı Hot Sun. Çok güzel bir ton. Hemen şöyle swatchlıyorum. Şöyle bir ton. Diğer bir favorilerimden biri de daha canlı bir renk. Şöyle yakından göstereyim. Hemen rengini söylüyorum. üç yüz on yedi çili rengi. Daha böyle yaz akşamlarında sürebileceğiniz bir renk. Diğeri de bronz makyajlarla tercih edebileceğiniz bir renk. İkisi de makyaj çantama gidiyor. Yazın havuzda ve denizde kullanabileceğiniz bir maskara önereceğim size. Beaulis'in Lift maskarası. Suya dayanıklı olduğu için asla akma yapmıyor. Kolaylıkla ve rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bu da çantama gidiyor. Beaulis'in Glide It eyeliner'ını göstermek istiyorum size. Kalem eyeliner olduğu için sürümü aşırı kolay ve rengi çok güzel. Şöyle göstereyim. Mürdüm rengi. Yazın tercih edilebilecek bir eyeliner. Çantama atacağım son ürün de Beaulis'in bu üçlü oje seti. Hepsi çok güzel, ışıl ışıl, glitterlı. Ortadakine bayıldım özellikle. Set şeklinde satılıyor olmaları bence çok güzel. Boyutları da minik olduğu için seyahat boy kolaylıkla tercih edebilirsiniz. Bunu da çantama atıyorum. Evet, benim bayram ve tatil alışverişim bu kadardı. Bir çanta dolusu ürünüm var ve havlularımı içine koyuyorum. Peştemalim ve havlularım. Bir de makyaj çantam. Tatile hazırım. Siz de Gratis Kart'tan bayramı başlatan indirimlerden faydalanarak tatil ve bayram alışverişinizi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gratis'in YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.